Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma üç harflerin sizden uzak durması için yapılacak olan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın telefonunuzda ve bilgisayar çıktısı olarak alınız. Kağıdı yanınızdan ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey yavaş yavaş yoluna girecektir. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kemik ağrıları için. Bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra bilgisayar çıktısı alalım. Ve bu kağıda nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve yanınızdan hiç ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte olumlu sonuçları görmeye başlarız Allah'ın izniyle. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da bana soru sormak isterseniz WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.